Mehmet Çağlar'ın başkanlığını yaptığı Elazığ Kültür ve Tanıtma Vakfı, Ankara'da Elazığlı basın mensuplarını ağırladı.
Elazığ Kültür ve Tanıtma Vakfı Başkanı Mehmet Çağlar ve Yönetim Kurulu üyeleri Ankara'da Elazığlı gazetecilerle bir araya geldi. Elazığ ve Elazığlıların sosyal, kültürel, sanatsal, ekonomik, eğitim, sağlık, spor, tanım ve tanıtım konularında gelişimini desteklemek ve teşvik etmeyi amaçlayan dernek otuz üç yıldır faaliyetlerine başkentte devam ediyor. Elazığ sevdalısı olduğunu belirten Elazığ Kültür ve Tanıtma Vakfı Başkanı Mehmet Çağlar, Elazığ'ın kalkındığını gördükçe mutlu olacaklarını ifade etti.
Bir taraftan Harput Senfonisi ile, öbür taraftan Harput'un UNESCO süreciyle attığımız adımlar çok önemli marka olması nedeniyle bu şehir adına bir takım şeyleri dünyaya takdim etmek, Elazığ'ı dünyaya taşımak adına vermiş olduğumuz çabaları önemsiyoruz. Elazığ bunları hak ediyor. Elazığ belki daha büyük şeyler de hak ediyor. İnşallah Elazığ'da her şeyin güzel olduğunu, güzel günlere doğru ilerlediğini gördükçe, kalkındığını gördükçe, ilerlediğini gördükçe bundan mutlu olacağımızı ifade etmek istiyorum.
Elazığ Kültür ve Tanıtma Vakfı Yönetim Kurulu üyesi İrfan Yurten ise Harput'un UNESCO sürecini takip ettiklerini dile getirdi.
Biz Elazığ Kültür ve Tanıtma Vakfı olarak bir her şeyden önce kültür ve tanıtmaya önem veren bir vakıfız. Daha önce yapmış olduğumuz çalışmalar içerisinde Harput'un UNESCO sürecindeki çalışmalarına desteği biz başlatmış olduk biliyorsunuz vakıf olarak ve bu süreci de takip etmekteyiz. İnanıyorum ki bundan sonraki süreçte de belediye başkanlarımız olsun, milletvekillerimiz olsun, Elazığ'daki toplum, sivil toplum kuruluşları olsun ve başta da bizim Elazığ'ımıza kültür ve tanıtma konusunda öncülük eden vakfımız olmak üzere hep birlikte el birliğiyle sorunları tespit edip bu sorunların üzerine ivedilikle gitmek gerektiğine inanıyorum ben.
Elazığ Kültür ve Tanıtma Vakfı Yönetim Kurulu üyesi Profesör Doktor Kadirhan Sunguroğlu da Elazığ'ın kültürünü yaşatma adına önemli çalışmaların yapıldığını aktardı.
Bizim gurur duyduğumuz bir kuruluş, başkentte Elazığ ve Elazığlıları temsil eden bir kuruluş. Binlerce öğrenciye e, burslar vermesiyle bugün o çocuklarımızı hakim, savcı, öğretmen, doktor, mühendis olarak hizmet ederken görmekten mutlu oluyoruz. Kültürümüzü yaşatma konusunda çok köklü çalışmalar yapılıyor. Onlarla da e, gurur duyuyoruz.
Elazığ Kültür ve Tanıtma Vakfı Yönetim Kurulu üyesi Vedat Kent ise Elazığ'ın sorunlarının aşılması temennisinde bulunarak pandemi sürecinden sonra vakfın projelerini hayata geçirmeyi hedeflediklerini kaydetti.
Buradaki izlenimlerinizi inanıyorum ki Elazığ'a yansıtacaksınız. Elazığ'ın sorunlarını Ankara'ya taşıdınız. Ankara'da çözüm noktalarında da çalışmalar yaptınız. Mutluyuz. Fakat tabii Elazığ dünya pandemi kriziyle uğraşırken Elazığ aslında bir deprem sorunuyla yaş- karşılaştı.
Dolayısıyla e, Elazığ iki defa vurdu olumsuzluklar. İşsizlikten tutun da kültürel çalışmaların sekte uğramasına kadar. E, bütün bunların inşallah aşılacağı bir e, dünya, bir gün, e, zaman e, diliyorum. İnşallah bunlar e, geçtikten sonra e, Elazığ için vakıf olarak da çok çeşitli projelerimiz var. Onları da hayata geçiririz.